Bunlar inanamıyorum. <laughs> Bu iş bu kadar işte. Heh. Ne kadar enayiymişim onlarla uğraştığım için. Değer mi hiç? Al nanacığım, sıradan hayatında sıradan bir insan olarak yaşamaya devam et. Umurumda değil.
Şoker, bu ne hal böyle? Ne olmuş sana?
Pardon. Kimsiniz? Tanıyamadım.
Nasıl tanımazsın? Benim en yakın arkadaşın Gorfo.
Ha, Gorfo. Bir an hatırlayamadım seni.
Bu kılığında ne Şoker?
Lütfen bana Şoker deyip durma. Artık ben Tarkan Sandal'ım.
Tarkan Sandal mı? Yani biraz şey gibi mi?
Heh. Saçmalama.
Aa.
İnsanlar bu imajıma bayıldılar. Çok meşhur oldum. Anlıyor musun?
Aşk olsun Şoker. Hani ben meşhur olacaktım. Çizgi film stüdyolarına götürecektin beni.
Aptal Gorfo. İnsanlar senin gibi sıradan bir yaratığı ne yapsınlar? Söyler misin bana?
Arkadaşlığa sığmaz ama bu yaptığın.
Şov dünyasında arkadaşlık yoktur Gorfo. Aklına sok bunu.
Aa.
Çıkarın yoksa kimseye selam bile vermezsin. Anlıyor musun?
Seni tanıyamıyorum Şoker. Eskiden kötüydün. Şimdi hem kötü hem acımasız hem de kendini beğenmişin teki olmuşsun.
Heh. Budala. Bu oyunu kurallarına göre oynamazsam yok olurum. Anlasana.
Ay Şoker, kıyafetin çok güzel. Hiç de değil, bence çok abartılı.
Bence ilginç olmuş.
Duyduklarımız doğru mu Şoker? Dünya starı mı oldun?
Star olduğum doğru. İngilizce single'ım çıkınca dünya starı olacağım. Ayrıca bana Tarkan Sandal derseniz sevinirim.
Dünya starı mı? Vay be.
Şoker, Tarkan Sandal, bana bir imzalı fotoğrafını verir misin? Bana da, bana
Evet,
Bana da, bana da.
da.
bana da lütfen.
Lütfen bana da, bana da.
Hadi.
Lütfen.
Ah.
<laughs> Oh. Ay.
Ah.
<laughs>
Aa, adıma yaptığın şarkıyla ünlü olmuşsun ha?
O artık bir dünya starı. Hı?
Bak sen.
Şarkım tüm kanallarda dönüyor. Şimdiden top 10'da ilk üçteyim. Ne haber?
Bize de şu klibi izlet. Çok Sandal Kenan lütfen.
Of, Tarkan Sandal şaşkın. Çekil bakayım şuradan. Hah.
Ah, bu görüntüleri ne zaman çektin? Seni gidi seni. Ah, ay.
Elim kolum bağlandı, yüzüm gülmedi ağladı. Dağıt üstünü, başını, saçını, geçecek tüm bunlar, inanamıyorum. Kulinayı artık hiç takmıyorum. Gülmek kadar güzel şey olamaz. İki dünyada da moralimi bozamaz. Haydi sen de çıkar hayatın tadını. Dağıt üstünü, başını, saçını.
Saçını, saçını.
Saçını, saçını.
Ben de bundan yıllar önce az daha opera sanatçısı olacaktım. Ama şansım yaver gitmedi, ne yapayım?
Klip için arşivdeki görüntülerimizi kullandım.
Şimdi dünyada herkes bizi izliyor yani.
Tabii ki oyuncaklar ülkesinden kimsenin haberi yok. Bunu stüdyoda çektiğimi sanıyorlar.
Bu yaptığın aslında hiç doğru değil Şoker.
Heh. Beni çekemediğin için böyle söylüyorsun Kulina. Ama ben artık buna alıştım. Şöhretin bedelleri bunlar işte. Çevrendeki herkes seni kıskanıp ayağını kaydırmaya çalışıyor. Senden bunu beklemezdim Kulina. Adına şarkı yaptım. Daha ne yapayım?
Aa, ne dedim ben şimdi?
Bence Şoker alınmakta haklı Kulina. O bir star artık. Ona karşı biraz daha özenli olmalıyız.
Öyle mi? Aman Nana'yla uğraşmasında ne hali varsa görsün.